Evet, tekrar yayındayız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, altı yüz kırk abone olduk şu arada. Teşekkür ederim yeni gelenler için. Ee, hadi bakalım, bugün inşallah yedi yüz abone olab-, olursak çok güzel olacak. Aa, kelebek geldi arabamızın içine arkadaşlar. Gel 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 kelebek. Kelebek girdi. Hop, hop, gel bakayım. Kelebek geldi arkadaşlar arabanın içine. Gel çıkarayım seni, gel gel. Gel. Gel gel gel, korkma, gel gel. Hop. Bak hele ya. Bakın arkadaşlar. Hadi uç, bırakıyoruz bakın hop. Merhaba, hoş geldin. Abi nerede, neredesin? Malatya'dayım ben. Malatya'dayım kardeşim. Canlar. Şurada bir su dolduracağım ama inşallah kızmazsınız bana. İki dakika böyle bir ara verebilirim belki.
Abla bir su alabilir miyim? Size zahmet ya. Çok sağ olasın. Teşekkür ettim. Su istedim. O da su doldurdu verdi. Teşekkürler ablamıza. Ablamız bizi kırmadı. Hemen bir şişe suyu doldurdu. Evet canlar. Ee, Zeynep sen nerelisin? Nereden yazıyorsun? Ben Malatyalıyım. Malatya, Malatya. Lütfen arkadaşlar şimdi on bir on altı kişiyiz. Bu sağ tarafta beğen butonunu da tıklar mısınız? Ve yeni gelen arkadaşlar lütfen abone olur musunuz kanala? İnanın abone olmak ücretli değil. Destekleyebilirsiniz. Şu an altı yüz kırk abone olduk. Ee, inşallah bugün yedi yüz abone olacağız sizlerin sayesinde. Desteklerinizi bekliyorum. Ya demeyin şudur budur. Bir abone olun yani. Bir abone olmanız yeterli benim için. Teşekkür ederim. Yani bin abone olursak inşallah izlenmelerimiz daha çok artacak. Ee, biz de daha çok yayın açabileceğiz. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Malatya'dan buradan herkese selam olsun. Arkadaşlar hava şu an yani ısındı. Sabahleyin kapalıydı ve bir yağmur havası vardı. Şimdi de sıcak bir hava var. Bugün hafta sonu e, bayağı bir sıcak bir hava var yani şu an. Bugün ayın yirmi beşi mi? yirmi altısı mı? yirmi altısı bugün arkadaşlar. Evet.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Hepinize saygı ve hürmet duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Şu an yayına gelenlere, abone olmayanlar varsa lütfen abone olursalar sevinirim. Evet. Şu an altı yüz kırk aboneyiz. Yayını kapatıp tekrar bakacağım. Bakalım kaç abone olacağız. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Bir abone bir abonedir. Değerli benim için arkadaşlar. Sizler benim için değerlisiniz. Evet. Şimdi az çok demeyelim, abone olalım. Az çok demeyelim, abone olalım arkadaşlar. Bir abone bir abonedir bizim için. Bir yandan da arabayı döndürüyorum değil mi? Büyük bir saha burası arkadaşlar. Sahanın içindeyiz. Evet. Az çok demeyelim, <laughs> abone olalım. Şey gibi oldu değil mi? Az çok demeyelim, abone olalım. Bu sene de arkadaşlar bir tut var. Aşırı dut var bu sene. Yani dallar kırılıyor dutlardan. Cevizler aynı şekilde. Bayağı bir ceviz tutmuş. Yani meyve bu sene çok güzel diyebilirim size. Kayısı da bu sene iyi Malatya'da. Yani yok diyemeyiz, var. Güzel kayısı var Malatya'da bu sene. İnşallah herkesin sofrasına ulaşır o kayısılar. Ha, yanında durduğum da kara, kara dut. Arkadaşlar şu an yanında duruyorum. Şöyle bak, bir tane yapıp yiyeceğim ama bak şimdi.
Kara tutmuş. <laughs> Şuradan da bir tane yapabilsem. Bakın arkadaşlar. Bu sene çok tut var. Her taraf tut. Narlar, cevizler, vişneler de olmaya başladı. Ne oldum, Allah her şeyi veriyor arkadaşlar bize. Selam, hoş geldin. Soft black. Soft ne demek? Mat mı demek? Mat. Mat black. Black pink. Soft yani mat. Black siyah mı? Mat siyah. Pink boya. Bilmiyorum, öyle tahmin ettim herhalde, doğru mu? Soft mat. Ee, Zeynep hoş geldin. Merhaba demişsin. Merhaba tekrardan. Aynen devam. Şu an devam ediyoruz. Durmadık. Yola devam. İşe devam. Çalışmaya devam arkadaşlar. Durmak yok. Yola devam.
Zeynep aynı şeyi soruyor her zaman. Abi neredesin? Malatya'dayım. Zeynep sen neredesin? Ben Malatya'dayım. Malatya Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Ekran mı donmuş arkadaşlar? Cevizleri göstereyim mi arkadaşlar size bir? Bakın cevizlere. Narlar. Ceviz görüyor musunuz? Bakın üstünde kaç tane var. Çok bu sene, bu sene bayağı güzel yani. Yayın düştü gene arkadaşlar. Kapatıp tekrar açacağız. Hadi bakalım.